Bugün Minecraft'ta canlar, Sporcraft'ta aynı şekil devam ediyoruz. Peki bu bölüm ne yapacağız efendim? Bu bölüm okçuluk alanı yapıyoruz. Ve bir dahaki bölüm artık büyük turnuva günü. Çünkü nelerimiz var? Futbolumuz var. Şu sporumuzu hala öğrenemedim. Basketbolumuz var. Golfümüz var. Bir de okçuluk olacak. 5 tane yarışma yapacağız. 3 tanesini kazanan kazanmış olacak. Evet. Hazır mısın Hüseyin? Şimdi ne yapalım bakalım? Okçuluk dedik. Şimdi göreceğiz.
Yani ben kazanacağım.
Şimdi bize önce okçuluk için hay bale ve redstone lazım. Ama farklı tarzlarda olması da gerekiyor. Bu arada bunda canlar dispenser craft yok. Dispenser nerede kullan? Şurada kullandım. Onu bir alayım. Havai fişek yapmamız lazım. Barut, şeker kamışı, bir şey de daha yapılıyordu ya. Yani vurduğumuzu anlamamız lazım çünkü bizim. Hani ne kadar ortadan vurduysa o kadar havai fişek çıkacak.
Hımm.
Ve bu şekilde kim daha iyi vurdu onu anlayacağız.
Tamam.
Çünkü hepimiz tuttururuz elbet ama önemli olan tam ortasında tutturmak bunu. Hop, 16 tane hedefimiz var. Okumuz var. Dispenser'ını hemen alalım. Hüseyin, bize paper var mı? Var.
Paper var, var.
Gunpowder var mı? Var. Bir de bir boyayla mı birleştiriyorduk bunu ya? Dur bakayım. Çok bilgim yok çünkü barut yapımı havai fişeklerde ilgili. Bunu bakayım. Ha, bir geçti. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi redstone'umuzu alalım. Repeater'ımızı alalım. Gel bakalım Hüseyin. Okçuluğu nereye yapalım? Nereye yapabiliriz? Gözüne kestirdiğim bir yer var mı? Yani
Gözüme kestirdiğim bir yer.
evin önünde yapabiliriz aslında. Yani şuraya yaparız canlar.
Evin önü olabilir, evet.
Bak tam buraya. Şimdi bunu vuracağımız mesafe ama burası olacak. Şuradan ok atmaya başlayacağız seninle. Şöyle işaretleyeyim. Buraya kırmızı konkret koysana buraya.
Tamam.
Kırmızı. Hop şöyle atlayayım. Atlayamıyorum. Tamam. Şöyle şöyle.
Red concrete yok.
Evde yok mu red concrete?
Red concrete yok, yok.
Farklı bir konkret koyalım. Aklına ne gelirse.
Ne başka bir
Aklına ne gelirse koyabilirsin. Hani orası ama şey olduğu belli olsun da. Canlar şöyle yapalım. Böyle yapalım. Bunların arkasına saman balyalarından bir alan yapacağım. Allah senden razı olsun.
Koydum.
Yeşil alana yeşil koy diyor.
Siyah koysam siyah da var. Yeşil işte, ne güzel.
Şimdi Yusuf Emir, şunu ok at bakalım.
Nereye?
Buna.
Oğlum ok verseydin. Okum yok ki.
Onu alacaksın. Yapacak bir şey yok. Oradan al. Şimdi canlar bunları şöyle ayarlayacağız.
Tamam.
Heh, at bakalım. Senin eğimine tüküreyim. Oğlum o kadar zor değil lan. Lan manyak mısın? <laughs> Bana tutturdu. Vurdun mu?
Tuttu.
Nereye tuttu?
Tuttu. Oğlum aldın sen tuttuğunu.
At bakalım bir daha. Tamam.
Tuttu yine.
Sinyali şimdi verdi. Şimdi bir daha at bakalım.
Çeksin bir. Attım.
Çok mu kötü atıyorsun? Sinyal vermiyor bu. Bir daha at bakayım.
Ortaya mı atmam lazım?
Ortaya. Heh, tamam. Şimdi adam gibi sinyal verdi. Şimdi onun olayı ne biliyor musun?
Ne kadar merkezine vurursan o kadar güçlü sinyal verir. Yani sen köşeye atarsan ve oradaki havai fişekler patlamazsa 0 puan almış sayılacaksın. O yüzden iyi bir eğimin olması gerekiyor bu okçuluk yarışmasında. Şunu bir kıralım. Yani bu sistem çalışana göre bir daha test etmekle uğraşmayacağız zaten. Hemen halledeceğiz. Farklı uzaklıklarda farklı boyutlarda olacak. Hop hop. Hepsinin içine 32 tane koyalım. Çok da öyle yüksek yapmaya gerek yok. Bunlar direkt vurup havai fişeği patlatacak ve bu şekilde vurduğumuzu anlayacağız. Bunu olayı bundan ibaret. Diğeri daha yüksek olacak. Şimdi bakın bu aşağıdaydı. Bu bayağı bir yüksekte olacak. Bakalım şöyle. Heh, aynen. Bu burada olacak. Hop hop. Şu alttakini kırmam lazım. Hemen şuradan bakalım. Hemen hemen aynı mesafede yapmaya çalışıyorum. Bu arada bunlara vurmana gerek yok şu an. Yani çok önemli değil vurup vurmaman.
Tamam.
Sistem bir defa çalıştığını gördük ya, onun dışında çok bir ihtiyacımız yok. Tık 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 tık. Şuradan bir, buradan bir. Bir şey mi vurdu bana? Ok atmış. Allah'ım ya. Atma oğlum şu oku. Aşağı düşersen gebertirim.
Niye sekmiyorsun ya? Sekmiyorsun ki.
Aşağı düşersem gebertirim seni.
Sekmiyorsun. Sekmiyorsun.
Sektireceğim ben seni, bekle sen. Bakalım. Bak o oku oraya atma. Tamam. Birinciyi vurduk. Hatta bunların etrafına bence ben farklı bir konkret koyabilirim. Hop. Aynen. Bunların etrafına konkret koyalım. Çünkü bak arkadaki sistemler çok rahatsız ediyor beni görüntüsü. Şöyle. Aynen. Nasıl oldu şimdi? Daha iyi oldu ya. Hedef olduğu belli oldu. Bakalım bunu kıralım. Hop. Bence iyi oldu. Ne dersin?
Bence gayet güzel.
Bence böyle iyi. Şuna cana gözükecek. Onlara yapabileceğimiz pek bir şey yok. O benim elimde olan bir şey değil. Havai fişekleri boşuna harcama oğlum. 32 tane koydum içine. Çok harcarsan elimizde kalmayacak. Bir bu bölüme bir de yarışmaya saklıyorum ben. Ekrana kan yaptın ya. Şimdi bu ortası, bir de bunun ta bayağı uzağına yapacağım. Tam bunların arasından, yani şuradan canlar bakın. Tam şurada bir tane olacak. Aynen. Tam burada. Zor olması lazım. Tık tık. Buradan bir tane buradan. Bir tane de buradan.
Oradan bir tane şuradan, buradan bir tane buradan.
Yapacak bir şey yok. Uğraşıyorum işte. Hop hop. Şuna attım. Bir tane eksik koyacağım. EMC'sini almam lazım. Tamam. Bu da çalışır halde bakalım. Çok güzel. Şunun ben havai fişeğin EMC'sini alayım, yetmeyecek çünkü. Bak altını boş bırakmışım. Hop. Oradan vurmak zor oluyor mu ya acaba? Bir denesene bakayım. Buranın ortasından bir vurmayı dene bakayım.
Oradan vurmak zor oluyor mu?
Şu arkadakini vurmaya çalış.
Çık.
Oh dağlara taşlara. Hop tutturamadı. Hadi. Abo. <laughs> Şu bayağı zor olacak, o belli oldu. Aa, bunun şeyini alamıyormuşuz, EMC'sini.
Tam ortadan atayım.
O zaman direkt canlar böyle yapacağız.
Attım.
Dibine girdin değil mi?
Hayır.
Hiç inandırıcı gelmedi.
Ne oldu, kaldın?
Hiç inandırıcı gelmedi. Sana hiç inanasım yok. Buraya yaptık canlar bak şimdi. Buradan buna vurduk. Bir de şu arkaya yapacağım. Oğlum kaç tane atmış da denemiş bu arada.
Sonuçta atmışım.
60 bu 60 şimdi yalan yok hop. Oradan canlar. Bir de buraya yapacağım bak. Gene bunun hizasında ama bayağı yukarıda olacak. Şurada. Yalnız harbiden sınırları zorluyoruz. Tamam. Hemen şuradan yapalım. 1, 2. Burada bir tane. Burada bir tane olacak. Buradan havaya. Havai fişek bu arada çıkmıyorsa direkt vuramadın sayacağız. Yani kural havai fişeğin gözükmesi. Hop, iki stack de buraya. Tamam, güzel. Oradan buraya gördüğüm bir mesafe var mı ekstradan? Hani şuraya da koy diyebileceğim bir yer.
Oradan gördüğüm bir mesafe var mı hepsi? Uf.
Bana niye vuruyorsun oğlum? Hayır.
Vurdum sana.
Mesela abi şuraya da koyabilirsin diyebileceğim. Mesela buraya koyulabilir mi buraya?
Sol olabilir. Sol taraf olabilir. Oraya koyabilir miyiz?
Bura.
Oraya da konur.
Dene. Tamam olur. Ta öteye gidiyor oğlum. Buraya da vurursun elbet. Tuttu. <laughs> Tutturdum bu arada.
Ben harikayım.
Evet evet. Şaşırdım. Cidden şaşırdım bu arada. Hemen şunu yapalım. Hop. Buradan bir, buradan bir. Daha nasıl bir fantezi yapabiliriz onu düşünüyorum şu an. Buraya yaptık, buraya yaptık. Şuna da yapabilirim bak. Tam şu dağ. En tepesine. En tepesine. Tam buraya bak.
Tamam yap bakayım.
Deniyorum. Kazma almam lazım. Hop. Daha koymadım sistemi, deneme.
Tamam denemiyorum.
Sistem çalışmıyordur çünkü. <laughs> Hop hop. Lan bana bakmayacaksın. Heh. Dene bakalım. Hadi. Hadi. Yaparsın. Tam kafama attım bu arada.
Sana nasıl vurabiliyorum?
Tam kafama attım bu arada.
Sana nasıl vurabiliyorum ya?
Tebrik ediyorum öncelikle. Tutturacağım mı artık?
Dur.
Patlamadığı için vurmadın sayıyor.
Ebe.
Bu arada hatta biraz daha gerici olsun mu? Vurdun. Ne yapıyorum biliyor musun? Bunların sinyallerini vurduğun gibi belli olmayacak. Bir saniye sonra anlayacaksın vurup vurmadığını.
Tamam.
Gecikmeli yapıyorum. Daha heyecanlı olsun. Tutturdum lan deyip böyle havai fişek patlamazsa bil ki <laughs> bu olmuş. Tamam, bunu da yaptık. Oraya ta tepeye yaptık. Aklına başka bir yer var mı yapabileceğimiz böyle gözle gördüğün? Bakayım kaç tane yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yapmamız lazım. 7 olacak. Evet. Nereye yapabiliriz? Nereye yapabiliriz?
Belki bunun daha da sağ olabilir şurası.
Ne? Aa dur, şu dağı yapabilir miyim? Görüyorsun değil mi bu arada beni hala?
Attım oraya, evet.
Ben görünüyor değil mi? Mesela burası. Canlar artık bu arada bu kısım ekstrem. Yani hani bunu tutturursan bir zahmet kazanmış olacaksın yani. Sağlam puan verecek çünkü bu. Biz bunları planlıyoruz efendim. Biraz daha açalım da burayı. Ben sistem kuracağım çünkü. Yusuf Emir, ben alıştırma yaptırttım farkına varmadan bu arada çocuğa ya.
Yapsan ne, yaptırsan ne olacak?
Ayaküstü alıştırma yaptı. Oğlum ben ilk defa test edeceğim. Onu ne yapacağız?
Bir şey olmaz.
Aa, burada şöyle bir sıkıntı var. Havai fişek bu kadar yukarı çıkacak mı? Hani buranın sıkıntısı o şu an. Hani vurdun diyelim. Vurdun da havai fişek buradan yukarı çıktığı zaman gözükecek mi? Bende ok var mı? Bende ok da yok, yay da yok. Keşke olayı da test edeydim. Bir tutturmayı dene bakayım buraya doğru Yusuf Emir sen.
Tamam.
Havai fişeğin fırlamasını görürsen bil ki tutturmuşsun. Hı. Hadi bakalım. Çok yukarı.
Oraya gelmesi imkanı yok bence ya.
Bir şekilde yaparsın. Bir şekilde yaparsın hadi. Oradan vursa canlar çok efsane olur. Az daha yukarı çıkarman lazım. Hadi. Ah be, tutmadı. Hadi. Çok mu zor oluyor ya, merak ettim.
İmkanı yok onun, imkanı yok.
Tuttu.
Tuttu.
Tuttu. <laughs>
Tuttu.
Oğlum kaç metre oluyor orası ya? Dur bakayım. Gördün mü bu arada havai fişeğin çıktığını sen?
Bilmiyorum ki. Görmedim. Ama benim şeyler düşük, o yüzden de olabilir.
Oo oğlum bu oradan nasıl vurdun lan sen? <laughs> Bu ne lan? Yayı versene bir. Arbalet niye kullanıyorsun ki sen? Bir tane verdi.
Yay yok. Yayım yok. Yayım yok.
<laughs> Deneyelim. Tutmadığını anlamıyorsun ki.
Tuttu mu lan?
Orayı iptal mi etsek?
Değil mi? Şimdi galiba tutmuş. Ama onu ben tutturdum. Yo, bir tane tutan var. O benim değil mi?
Yani bir şey diyeyim mi? Bunu iptal edelim bence oğlum.
Ah, hadi bakalım.
Bu vursak bile.
Siyah vurdum bu arada. Siyah. Ben görüyorum oğlum, Allah Allah.
Hadi.
Yukarı biraz.
Hadi.
Ezik. Hadi oğlum ya, ne kadar kötüsün ya, hadi ya.
Oğlum.
Bence bu da siyah taraf da okey. Bir defa tutturabildin siyah.
Oğlum çok zormuş orası lan.
Biraz daha yukarı kaldır. Biraz daha.
Uğraşamam. O ne lan oğlum? <laughs> Delik deşik etmişim.
Haydi oğlum.
Oğlum imkansız, ben buradan bile vuramıyorum. Oğlum bu ne lan? Hadi. Aa tamam. Vurdum. Oğlum onu bence ne yapalım biliyor musun?
Ama yani o da çok da şey olmadı.
Onu buradan yapalım bence. İmkansız oğlum, başka türlü oradan tuttursak bile yani o kadar şans işi ki o. Çünkü okun bir şeyi var ya, yayılma eğrisi var. %5 ile böyle 10 arası bir şey. Yani onun şansının da yaver gitmesi lazım onu tutturabilmen için.
Ha.
O biraz işin imkansız kısmına giriyor.
Birazcık ama olsun ya. Şimdi ne yapayım?
Evet evet. Şunları atalım. Şimdi başlayabiliriz ufaktan bu arada.
Başla.
Yay yapacağız. Yay bekle. Aa harbiden yokmuş yay. Oo dur. Farklı bir şey var burada. Onu bir deneyelim. Onu bir deneyelim. Belki severiz ikimiz de. Hani güzel vuruyorsa bunu kullanırız. Al bakalım şu. Lan oğlum oyunu kapadım. Hah, al.
Nasıl kapatabiliyorsun oyunu ya?
Al. Kişi başına.
Bilmiyorum, longbow vermiştim bir de bana. Ver bakayım.
Evet. Kişi başına 3 stack. Önce bu yayın bir mesafesini öğrenmemiz lazım. Dur. Deniyorum. Çekil. Çekil. Bakalım. Tamam, bu daha iyi. Tamam, bunu kullanacağız.
Ha.
Ha, yürü git. Yürü git lan. Hadi Hüseyin, şimdi kim başlıyor ilk önce?
Ben. Çekil.
Tamam. Başla.
Tek tek mi atacağım?
Hepsine kaç atma hakkımız olsun? 2. Tamam. 1 puan aldı. 2 puan aldı. Bir hakkın gitti.
Bak bu biraz daha sert ya. Bir ne?
Bir daha atma.
Oğlum tuttu bu arada.
Bir hakkın daha olsun. 3 olsun.
Tuttu bu arada o.
Havai fişek patlamadı.
Oğlum tuttu işte.
Havai fişek
Oğlum patlaması önemli. Tuttu ya. Oğlum tutuyor.
Oğlum hayır, havai fişek patlamadığı sürece kabul edilmez saydık. Hüseyin 2 defa dedim, 30.
Senin ben.
atışın. Öbür tarafları dene artık hadi.
Sana ne?
Ağlama lan. Morali bozuldu hemen. <laughs> Hop. Hatta ben yakın.
Oğlum yeter da.
Hadi bir hakkın daha vardı. Tuttu. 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 Tuttu.
Tuttu yani ha sonunda.
3 puan. Şuraya deneyelim. Hadi bakalım. Bu arada bir gözlemci lazım oraya. Bir kez daha deneme hakkım var. Bakalım.
Tuttu bu arada.
Tutmadı. İptal. 3'te hala.
Nasıl tutmadı?
Tutmadı. 3'te hala. Hadi burayı dene şimdi. Tuttu. 4 puan.
Tuttu.
Şurayı denemeyelim ya. Oraya boş ver. Oraya boş ver. Orayı.
Ya bir dur Allah Allah.
İmkansız oğlum orası. 4 puan.
Bak bakayım ne kadar yakın.
Dağlara taşlara attım bu arada. Az daha aşağı indirmen lazım.
Bu.
Azıcık daha sola kaydırman lazım. Yok. Tutmuyor.
Bu tuttu.
Tutmadı. Tutmadı.
4 tane yaptım. 1, 2, 1, 2, 3.
Arkamı döndüm. 4 puanım var.
4 puanım var. Hadi bakalım.
4 puanım var.
Geçemez. Burada bütün imkanı yok senin 4 puanı yapabilmen. İmkan dahilinde bile değil. Öyle söyleyeyim sana.
Oğlum ama bak ekranı kan buladı, ben şu an önümü göremiyorum.
Psikolojik baskı, psikolojik baskı, psikolojik baskı yaratırım sende.
Hüseyin bu arada oraya gideceksin, havai fişek patlayıp patlamadığım an söylemen lazım.
Tamam. Hadi. Önce yap da.
Oğlum ekran kanama. Dur suya girmem lazım.
Ya ne ağlak bir bebe çıktın ya.
Lan kes. Suyu temizleyelim şöyle kafamızda. Ha, tamam. İyi böyle daha iyi canlar. Hadi bakalım. Aldık yerimize. 3 hakkımız var her seferinde. 1.
Tutmadı. Devam. Tekrar.
Lan yürü git lan.
Tutmadı. Devam tekrar.
2. Vurdum. Sesi duydum.
3.
Sesi duydum.
3.
Hadi. Azıcık daha yukarı ayarlayalım. Hadi. Azıcık daha aşağı.
Tutmadı.
Hadi. Tutmuş olması lazım onun.
Tuttu maalesef. 1, 2, 3, 4 oldu.
Tuttu.
Bunları tutturamaman lazım.
Oğlum şu tepedeki çok zor. O bir oradan göremezsin bu arada.
Görüyorum oğlum ya, at.
1 2 <laughs> hayır. Hayır.
Güzel.
Aa, atamadım. Şurası hadi. Hüseyin Emir bekliyoruz canlar konum almasını. Hüseyin Emir konumunu aldıktan sonra devam edeceğiz.
At sen. At.
Tutmadı mı?
Hayır.
Tut lan artık.
Tutmadı.
Tuttu. Ya yürü git lan. Gördüm.
Lan nerede tutmadı?
Partikülünü.
Oğlum yok, tutmadı burada.
Oğlum bak.
Havai fişek hala aynı 64.
Bak oğlum.
Tutmadı.
Oğlum döverim seni. Bak kamera kaydı var.
Oğlum tutmadı.
Partikülünü gördüm onun.
Tekrar at. Oğlum o bak, o az önce şey öldürdüm. Onun şey la, zombi öldürdüm. Onun mu dumanı o?
En baştan başlarım.
At. Tamam.
Hadi. Eğim aldım. Hadi. Bak <laughs> şerefsiz.
2.
Şerefsiz. Önüne geçti.
Oğlum değme bana değmedi bile. Evet. 2 de son.
Son hakkım. Tuttu.
Değmedi, tamam.
Tuttu. Koydum.
Nasıl tuttu lan?
Koydum. Koydum.
Tamam, şunu atmaya çalış.
Ona bir şey diyeyim, beni yatırsalar <laughs> atamam ona.
At, ben tutturdum şimdi, at. Çabuk at. Oğlum çok yakındı la.
Hadi.
Oğlum çok yakınsın.
Oğlum ama yayın saçılma oranından tutturamıyoruz ki.
Aa. Aa.
Hadi.
Aa.
Hadi lan. Daha ne yapayım?
Oğlum çok yakındı la. Attın.
Tuttu mu?
Attın dedim ya.
Süper. Güzel.
20 tane denesem ben de atarım da.
Oğlum geçen sefer de öyle sen 20 tane denedin de attın ya zaten. <laughs>
Hayır, onu da 20 tane denemedim. Yalancısın sen.
Ama bir şey diyeyim mi? Yani şu an sporlar arasında tatlı bir spor oldu bu. Yani bir şikayetim yok. Güzel bir spor oldu. Okları ve janlar şeyleri buraya atalım. Oğlum vurma. Vurma lan. Oğlum vurmasana. Oğlum bak ekran kan alıyor, vurma. Ya oğlum öldür bari, Allah aşkına öldür beni ya. Öldür. Öldür.
<laughs>
Öldür beni öldür. Öldür. Öldürsen oğlum.
Neredesin ya?
Lan öldür lan. Öldür. Öldür beni öldür.
Lan vurma.
Öldür beni öldür. Bir kalbim var, öldür artık. Okum bitti.
Vurma bana, vurma, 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 öleceğim, vurma.
Öldür. <laughs> Lan dalga mı geçiyor? Vur bana. Tamam. <laughs> Kafayı yedim.
Ana bebeğin çıktı.
Of canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki bölüm turnuva günü. Yorumlarda ödüllerinizi söyleyin. O ödüllere göre bir turnuva finali yapacağız. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.